Evet arkadaşlar, yine Kozan'ın damlarındayız. Ee, gördüğünüz buradaki arkadaşlar güneş enerjilerinden ikisini tamir ettik. Arızaları vardı. Onları giderdik. Ee, güneş enerjilerinde sürekli problemler var. Kozan'ın suyu çok kireçli. Düzenli bakım da yapılmıyor. Bundan dolayı tıkanma arızaları meydana geliyor. Ee, ısıtmama, bu tür pek çok şamandıralar, işte e, nipel çek valfler, ondan sonra yeni çıkan tip boru tipi enerjilerde e, yarıya kadar kireç doluyor, ısıtmıyor. Daha önce zaten tamiratını göstermiştik arkadaşlar. Bu tür arızalar oluyor. Biz de elimizden geldiği kadar bunları gideriyoruz arkadaşlar. Yine akşam oldu Kozan'da. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu iş yerinin tavanındaki sızıntıyı kestik. Dün yapmıştık işlemi. Bugün kurumaya başlamış. Su artık akmıyormuş.